Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda babamın bana karne hediyesi olarak aldığı dört paket oyuncağı açacağım. Hadi açalım.
Hadi bakalım. Ne, nelerin vardı Ceylin?
Açıyorum bunu. Böyle bir köpek minişim var. Adını okuyayım size arkadaşlar. Le, Lepora Bristel bir dakika.
Melis Petal.
Bristleton.
Evet.
Bu var. Burada arkadaşlar bir tane kedi, bir tane köpek oyuncağımız var.
Simli miniş. Yeni çıkmış bunlar zaten Ceylin sanırım.
Evet arkadaşlar, buraları simli oluyor.
Ya da ben ben yeni gördüm.
Evet, sen yeni gördün çünkü bayağı bir kanallarda oluyor bunlar.
Öyle mi?
Evet arkadaşlar, burada da cicibicilerin mutfağı var. Gördüğünüz gibi. Burada da minişlerin insan alanı var. Sanırım bunlar minişlerin ablaları oluyor.
Minişlerin değil kızım. Cici bici.
Ay cici bici. Bu bayağı minişleri çok sevdiğim için.
Evet, evet, en çok minişleri seviyorsun zaten.
Evet.
Evet, şimdi istersen paketlerini yavaş yavaş hemen açalım bunları.
Evet. Baba ben ilk önce bunu açmak istiyorum. Açabilir miyim?
Tamam, bundan başlayabilirsin.
Tamam. Bak.
Açabilecek misin kendin? Bir dene bakalım önce.
Açarım açarım.
Yapamazsan ben yapayım.
Baba sen baka koy, ben de şunları açayım.
Çok tatlı bir minişmiş bu Ceylin.
Evet.
Pembiş pembiş kulakları var.
Evet. Baba karne hediyesi olarak hiç bunu alacağını düşünmüyordum. Of, bayağı bir büyük bir kağıt. Bakın arkadaşlar, bir sürü minişimize gösteriyor burada. Bana hangisi çıkmış?
Listesi burada.
Heh, doğru. Buradan ben de bak. Aa, Cupcake T V'de bu var. Ne var?
İşte seninki burada.
Ah, benimkisi burada arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel.
Onu kaldır şimdi.
Evet. Geri koyalım. Evet arkadaşlar, böyle şirin, şirin şirin bir köpek var.
Bunu kenara koy, diğerine geçelim şimdi kızım.
Hı hı. Babacığım yine küçük bir paketimizi açıyorum. Evet arkadaşlar, böyle simli bir tane kedi, bir tane de köpek var. Bir dakika, şunun kafasını biraz. Heh. İşte bu şekilde arkadaşlar.
Kulaklarında, kafasında çok güzel simler var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben böyle simli minişleri çok seviyorum.
Bunları da koyalım. Şimdi babacığım sırada bunu açacağız.
Tamam, ona geçelim o zaman.
Çünkü ben bunu açmak istiyorum. Şuraya koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, kocaman bir mutfak içine açalım. Güzel mi? Çok güzel.
Evet.
Şuradan baba şeyini çıkarayım mı? Burada bir ip bağlı.
Onları hemen çöz.
Kesin.
Ama çok sarmışlar bunu ya. Çok boğuştuk.
Aynen. Ama bayağı bir büyük olduğu için. Oh!
Sonunda başardık.
Buralarında.
Çok bağlamışlar bunu Ceylin'ciğim.
Evet. E çünkü baba büyük ve ağır.
Evet.
Aha, burada da bir tane lastik varmış.
Ben de burada var.
Baba şunları açayım mı?
Onu da çıkar.
Bir tane daha lastik var.
Tamam.
Tamam.
Sonunda
Sonunda arkadaşlar.
mutfağımızı çıkarmayı başardık.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunları da gösterelim arkadaşlarına.
Baba sence dolaplarında bir şey var mıdır? Bir bakalım mı?
Şunları bir açalım.
Evet. İlk önce çilek reçelini açalım. Bakın şöyle.
Neymiş bu?
Çilek reçeli. Şurada fotoğrafından baktım. Orada çilek var kutusunda.
Çilek reçeli mi?
Hı hı. Reçele benziyor.
Evet, diğerine göster.
Yine gösterelim. Bunun ne olduğunu bilemedim baba.
Orada yazmıyor mu?
Evet arkadaşlar, siz biliyorsanız yorumlara yazın.
Arkasında yazmıyor mu?
Yazmıyor.
Yazmıyor. Evet, bu da bizim mutfağımız arkadaşlar.
Evet.
Kapakları açılıyor sanırım.
Evet açılıyor.
Şöyle bir açalım bakalım. Aç bakalım Ceylin.
Ay dur. Ay bu nasıl açılacak?
İlk açtığımız için biraz zor sanırım. Çekmeceleri de çekiliyor mu?
He, çekiliyordu.
Çekmeceleri de çekiliyor.
Bu boş arkadaşlar burası.
Evet, şöyle çekmeceleri de çekiliyormuş.
Bulaşık makinesi açılıyordur.
Bu ne var? Aç bakalım bulaşık makinesinde.
Heh. Aa bak, tezgah var.
Evet. Bu da bizim bulaşık makinemiz arkadaşlar.
Evet.
Bulaşıklarımızı buraya koyacağız.
Çok, evet, çok güzel.
Yıkayacağız artık. Çok güzel bir lavabosu var. Musluğu var. Açma kapama yerleri var burada.
Evet.
Ceylin bundan sonra bununla oynayacak. Çok da geniş alanı var, hem de iki tane burada çekmecesi var.
Evet. Hı hı.
Gördüğünüz gibi. Bu bizim yeni mutfağımız.
Evet. Çok güzel bir mutfak.
Bunu da kapatalım. Şunu da kenara koyalım. Ve gelelim diğer oyuncağımıza.
Evet. Evet.
Neydi onun adı?
Hmm.
Donatina mı?
Okuyalım. Donatina. Evet.
Evet, şimdi Donatina'yı açalım. Neler varmış bakalım setimizde. Çok güzel bir pembe saçlı kızımız var. Adı da Donatina.
Bu ne? Burada bir şey.
Çıkar bakalım orada neler varmış.
Burada da bir şey var sanırım.
Sürpriz paket mi?
Açayım mı?
Aç bakalım.
Ha, şu kızın ayakta durması için.
Hmm, ayakta duramıyor mu acaba?
Bilmem. Bak baba, Donatina'nın fotoğrafı.
Donatina'nın fotoğrafı. O da ne yiyor? Cupcake yiyor.
Hayır, cupcake değil. Donat.
Donat mı yiyor?
Evet.
Evet, çünkü adı zaten Donatina, doğru.
Baba, o kutusunu versene be.
Bilmem gerekirdi. Şimdi şunu bir gösterelim kızım.
Tamam.
Tek tek oyuncaklarımızı çıkaralım.
Arkadaşlar bunun kutusunda bu sanırım kemer çıkabiliyormuş. Herhalde çıkabiliyor çünkü gösteriyordu.
Çıkar bakalım.
Donatina çok güzel.
Ve sonunda başardık.
Ama şurada bir tane.
Tacını da kes bakalım şu tacını da. Evet. Tak bakalım tacını.
Bence bunu neden taktılar biliyor musun? Şu saçı galiba öne geliyor. Oldu mu?
Çok güzel oldu. Hemen bunu yerine yerleştirelim. O da dursun orada. Ayağının altına yerleştir bakalım.
Evet, bak duramıyoruz çünkü delik var. Evet arkadaşlar.
Donatina hazır.
Evet. Aa bak saçını bağlamış.
Rengarenk saçları var.
Evet.
Şimdi diğerine geçelim. Bunları da çıkar.
Oh, sana geldi.
Bu da Donatina'nın tarağı arkadaşlar.
Canlı bir tarak yine.
Canlı bir tarak. Hmm.
Baba, donat gibi burasında şey var.
Cici, cici bici tarakmış o da.
Evet.
Bu
Pasta herhalde.
cici bici pasta.
Bu da cici bici donat.
Evet, şurada kutunun içerisinde bir de kart var Ceylin'cim. Onu da çıkar bakalım.
Ne kartı?
Kredi kartı.
Şu. Ha, kredi kartı var. Ay, gerçek kredi kartı gibi.
Evet.
Baba bak, işte arkadaşlarıma şunu da göstereyim. Şurada bakın, sanırım şuradaki donatı çıkabiliyor.
Evet. Göster bakalım kartı da.
Böyle kredi kartı var arkadaşlar.
Evet. Özel üye. Şimdi oyuncaklarımızı bir araya toplayalım Ceylin.
Evet arkadaşlar, yeni oyuncaklarımı açtım ve buraya dizdim. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi size diğer oyuncaklarımı göstereceğim. Bunlar benim minişlerim ve bu Doktor Doti, bunlar da cici bicilerim.
Evet. En son oyuncağımız Doktor Doti'ydi.
Evet. En son bu oyuncaklarımı, yeni oyuncaklarımı almadan Doktor Doti'nin işte bu bunu
<laughs> Doktor Doktor setiyle oynuyordun değil mi?
evet, doktor doktor setini mutfa mutfağını yapıyordum.
Neler vardı kızım orada?
Burada arkadaşlar makas var, büyüteç var, böyle kulağa bakma eşyası var, onu bilmiyorum. Sonra arkadaşlar bu da böyle mesela kollarımızı buralarımıza tak tak diye vuruyor iyi miyiz diye. Burada işte kolumuzun altına koyuyoruz iyi mi diye.
Evet, burada bir tane deniz kızı var.
Evet, burada bir tane deniz kızı oyuncağı var.
Göster bakalım deniz kızı.
Bir de arkadaşlar bunun olduğunu bilmiyorum ben. Küçük bir deniz kızı.
Evet. Doktor Doti'nin arkadaşı mı?
Merhaba arkadaşlar.
Doktor Doti'yi.
Arkadaşlar ben bunun ismini bilmediğim için bunun adını Mavi Ejderha koydum.
Evet, niye bilmiyorsun ismini?
Çünkü çok fazla izlemiyorum. Çok fazla çıkmıyor.
Evet.
Burada Doktor Doti'nin kitapları var, kutuları var, sandalyesi var. Arkadaşlar bu oyun, bu oyuncaklar toplam on yedi tane.
Evet, on yedi parçalı bir oyuncak seti.
Evet. Bunlar cici bicilerim.
Bunlar da senin önceki cicibicilerin.
Arkadaşlar de, size dedim bilmiyorum. Bu benim eski kitabım. Böyle bu şöyle. Bu yemek tarifi kitabı. Bir de yenisi var burada. Onu da yeni aldım.
Evet. İki tane mi oldu şimdi?
Evet, şimdi iki tane aldım.
Göster bakalım cicibicilerin neler varmış.
Böyle bir davul var.
Evet. İnek.
Evet, inek davul. Böyle bir balon.
Balon cici bici.
Bunu açtığımda hatta bir em, kayısı sanmıştım. Bu donat.
Şimdi
Şimdi en sevdiğin.
evet, bunu çok seviyorum.
O neydi?
Un. Adı da Uncuk.
Bu da Uncuk.
Evet.
Ceylin'in en sevdiği cici bicisi. Evet, burada da nelerimiz vardı?
Arkadaşlar bunların kodları yok mesela. Ama bunun kodu var burada.
Evet, barkodu var arkasında.
Evet.
Burada da Ceylin'in minişleri var arkadaşlar.
Miniş.
Ceylin hep bunlarla oynuyor. Oyuncak mutfağı yoktu ve Doktor Doti'nin setiyle oynuyordu. Ben de ona bir oyuncak mutfak alıp onunla birlikte oynamasını istedim.
Çok.
Karne hediyesi de Ceylin'in yeni mutfağı oldu.
Evet. Hatta arkadaşlar ben bunlardan en çok bu kızın adını şimdi unuttum. Bu kızın kredi kartı.
<laughs> Donatina.
Evet. Bu oyunlarda ben bazen kendim böyle evcilik oynuyorum. Bu oyunlarda benim kredi kartım olacak.
Bunlarla da bir oyun videosu çekeriz belki Ceylin'cim.
Evet.
Hep kendi kendine oynuyorsun ama hiç biz oyun videosu çekmiyoruz.
Evet. Başka bir videomuzda da bunlarla bir oyun oynarız.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.